Basına ve kamuoyuna. Kobane Kumpas davasında yargılanan Kürt kadın siyasetçi Aysel Tuğluk'a demans tanısı konulmasına ve rahatsızlığından ötürü ikinci bir kişinin yardımı olmadan yaşamını devam ettiremeyeceği gerçeğine rağmen 500'ü aşkın gündür tahliye edilmiyor. Kocaeli Üniversitesi Tıp Fakültesi Adli Tıp Kurumu'nun verdiği Aysel Tuğluk cezaevinde yaşamını tek başına idame ettiremez raporuna ve serbest kalması için sürdürülen girişimlere rağmen tahliye edilmedi. Aysel Tuğluk'un demans hastalığı yetkili sağlık kurumlarının raporlarıyla tam 511 gün önce teşhis edildi. Bu sürede Adalet Bakanlığı'na düşen görev Aysel Tuğluk için tedavi koşullarını sağlamak iken bakanlık bu görevini yerine getirmek şöyle dursun, devam eden dava süreçlerini Aysel Tuğluk için adeta işkence sürecine çevirmiştir. Şubat 2022'de Aysel Tuğluk'un avukatlarının ve mahkemenin talebine göre olmasa da alınan ATK raporunda yapılan sınırlı tespitlerle Aysel Tuğluk'un mahkemede savunma yapamayacağı tespit edilmiştir. Ancak buna rağmen Kobani Kumpas davasının bu hafta görülen duruşmalarında mahkeme başkanı demans hastası Aysel Tuğluk'u savunma yapmaya zorlamıştır. Mahkemede konuşabilecek durumda olmayan, kendimi savunabilecek durumda değilim diyen, kendisine sorulan soruları dahi anlamlandıramayan Aysel Tuğluk'a zorla savunma yaptırmak işkencedir. Demans hastalığı bulunan Çevik Bir cezaevinde kalamayacağı gerekçesiyle tahliye edilmişken aynı durumda olan Kürt siyasetçi Aysel Tuğluk'un tahliye edilmemesi siyasallaşmış ATK ve yargıdaki çifte standartın ve ayrımcılığın açıkça göstergesidir. Aysel Tuğluk yaşadığı demans hastalığı ile bugün ciddi sağlık sorunları ile karşı karşıyadır. Aysel Tuğluk'un hastalığının hafızasını etkilediğini, hayatını sürdürmek için ikinci kişilerin yardımına ihtiyaç duyduğu belirtilmiştir. Ancak Adli Tıp Kurumu birçok siyasi hasta tutsağın dosyasında olduğu gibi Aysel Tuğluk hakkında da siyasi bir karar vererek Tuğluk'un cezaevinde kalabileceğini belirtmiştir. Aysel Tuğluk'un hafıza kaybı yaşamasını tetikleyen annesi Hatun Tuğluk'un cenazesinde yaşanan ırkçı ve kadın düşmanı saldırıyı asla unutmuyoruz. Aysel Tuğluk'un tutukluluğunun devamı siyasi rehineliktir ve suçtur. Demans hastası Aysel Tuğluk bir an önce tahliye edilerek ihtiyaç duyduğu tedavi koşullarına kavuşturulmalıdır. Van T tipi kapalı hapishanesinde kalan 80 yaşındaki Makbule Özer de birçok kronik hastalığı ve ilerleyen yaşına rağmen ATK raporunda cezaevinde kalabilir değerlendirmesi yapılmış ve infazı alternatif yollara çevrilmemiş, yüzü aşkın süredir tutuklu bulunmaktadır. Makbule Özer'in hastalıkları ve ilerleyen yaşına rağmen ceza infazının cezaevinde yapılması işkencedir.
Aysel Tuğluk'a ve tüm hasta mahpuslara işkence yapılmaya son verilmelidir. Bizler Van Kadın Platformu olarak başta Aysel Tuğluk ve Makbule Özer olmak üzere tüm hasta tutsakların serbest bırakılmasını ve insan onuruna yaraşır şekilde tedavilerinin sağlanmasını talep ediyoruz. Van Kadın Platformu. Teşekkür ederim. Aysel Tuğluk onurumuzdur. Aysel Tuğluk onurumuzdur. Aysel Tuğluk onurumuzdur. Aysel için adalet. Aysel için adalet. Aysel için adalet. Jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî.